Değerli öğrencilerim merhabalar. Bugünkü video dersimde sizlere bileşiklerin ünitesini anlatacağım. Sınıfta yüz yüze eğitimde ben sizin karşınıza hiçbir zaman defterle, kitapla ya da ders notuyla çıkmadım. Ama bu video derslerimde konu anlatımlarımı daha önce WhatsApp gruplarından sizinle paylaşmış olduğum ders notlarım üzerinden yapacağım. Böylelikle sizin takibiniz ve öğrenmeniz daha kolay olacak. Bu arada değerli öğrencilerim, bu ders notları benim kendi ders notlarım. Türkiye genelinde lider yayınlarından yayınlanmış olan ve satışta olan konu anlatımlı kimya alan kitaplarımın ilgili kısımları. Peki bileşik nedir diye başlayalım hemen sizlerle. Bakın föyümüzün hemen baş kısmında kısa ve öz bir şekilde bileşiğin tanımını vermişim. Nedir bileşik? Oradan beraber okuyalım. Farklı tür atom, aynı tür moleküllerden oluşan maddelere bileşik denir. Hemen bir tane örnek vereyim. Günlük hayatta en çok kullandığımız bileşik. Su. Arkadaşlar bakın elimde bir bardak su var. Bu bir bardak suyun içerisinde milyonlarca H2O molekülü var. Ama bu H2O molekülleri hidrojen ve oksijen olmak üzere farklı atomlardan meydana gelmiş. Biz sizinle sudan hareketle bileşik için daha geniş, daha öğretici bir tanım da yapabiliriz. Dikkatlice bakalım. Bakın suda en az iki element var değil mi? Hidrojen ve oksijen. Belirli bir oranla birleşmişler. İki hidrojenle bir oksijen birleşmiş. Peki yakıcı olan oksijenle yanıcı olan hidrojen birleşmiş, patlama mı olmuş? Hayır, ferahlatıcı, söndürücü su meydana gelmiş. O halde sudan hareketle bileşik için yeni bir tanım yapalım. Hadi hep beraber en az iki elementin belirli oranlarda bir araya gelerek kendi özelliklerini kaybedip oluşturdukları yeni maddelere ne denir? Bileşik denir. Harikasınız. Peki elementler neyle gösteriliyordu arkadaşlar? Sembollerle. Bileşikler neyle gösterilir? Duyuyorum. Çok güzel. Formüllerle. Formül yazılımıyla devam edelim mi? Formül yazılımı. Yine föyümüzdeki bilgiden gidelim. Sizin için daha öğretici olur arkadaşlar. AX iyonu ile B eksi Y iyonu arasında oluşan bileşiğin formülü nasıl yazılır? A üzeri artı X, B üzeri eksi Y. Bakın A'nın üzerindeki yük B'nin altına, B'nin üzerindeki yük de A'nın altına çaprazlandığında bileşiğin formülü bulunur. Böylelikle formül ne olur? AY BX. Altında bir soru tarzı var. 13 alüminyum metalinin diyor, siyanür, fosfat ve oksalat kökleriyle oluşturacağı bileşiklerin formüllerini yazın ve bu formüllerin atom sayılarını karşılaştırınız. Hadi çözelim bu örneğimizi. Orada zaten çözümü var. Pekiştirmek için ben size burada anlatayım.
Grup periyot bulma konusundan 13 alüminyumun grubunu nasıl bulduğumuzu hatırlıyor musunuz? 13 alüminyum. Proton sayısını yörüngelere dağıtıyorum. 2, 8, 3. Yani protonu kadar elektronu var. Son rakam neyini veriyordu arkadaşlar? Grubunu 3A. Hatırlarsanız 1A'daki elementler bileşiklerde sabit artı 1 değerli kalıyordu. 2A'daki elementler bileşiklerde sabit artı 2 değerli kalıyordu. 3A'daki elementler bileşiklerde sabit artı 3 değerli kalıyordu. Yani 3A'da olduğu için alüminyum hangi değeri alacak? Artı 3. Birincide kimle birleştirilmiş? Siyanürle. Siyanür neydi? Cn eksi 1. Hadi birleştirelim. Alüminyum artı 3, Cn eksi 1. Çaprazladık. Buraya 3 geldi. Buraya 1. Alüminyumun altında 1 var. 1 yazmaya gerek yok. Arkadaşlar böyle çoklu atomların üzerinde artı eksi yükler varsa bunlara kök deniyordu. Kökün altına gelen sayı birden büyükse kök ne yapılır? Parantez içine alınır. Yani alüminyumla siyanür arasında oluşacak bileşiğin formülü budur. Bize atom sayılarını karşılaştır demiştim. Hemen atom sayalım. İçeride karbon ve azot olmak üzere 2 atom var. Parantezin altında da 3 olduğu için 2 ile 3'ü çarpın 6. Bir de alüminyum topladınız. Kaç atomlu arkadaşlar? 7 atomlu. Peki ikinci de alüminyum artı 3'ü kimle birleştir demiş? Fosfatla. Peki alüminyum artı 3, fosfat dediğimiz PO4 eksi 3. Her ikisinin altına da 3 rakamı geliyor. Bu üçler birbirini ne yapar arkadaşlar? Sadeleştirir. O zaman formülümüz ne olur? Al PO4. Saydığınız zaman 4 oksijen, bir de fosfor 5, bir de alüminyum 6. Yani kaç atomlu? 6 atomlu. Gidelim üçüncüye. Oksalat köküyle birleşecek alüminyum. Oksalat kökünün formülü neydi arkadaşlar? C2O4 eksi 2. Bakın alüminyum artı 3 alıyor. Oksalat eksi 2. Alüminyumun 3'ü buraya, oksalatın üstündeki 2 de buraya. Yani Al2 C2O4 3. Şimdi içeride, parantezin içinde 2 karbon, 4 oksijen, 6 atom var. Parantezin altındaki 3 ile çarptınız. 6 kere 3 18. 2 de alüminyum kaç atomlu orada arkadaşlar? 20 atomlu. Bana bunların atom sayılarını karşılaştır demişti. Üçüncüde oluşan bileşiğin atom sayısı en fazla. 20 atomlu. Birincide oluşan bileşiğin atom sayısı ikinciye göre daha fazla. Birincide 7 atomlu, ikincide 6 atomlu oluştu. Böylelikle cevabımız ne oldu arkadaşlar? 3 büyük, 1 büyük, 2. Evet, burada bileşik formül türleriyle ilgili bir başlığım var. Bileşik formülleri.
Bileşik gerçek veya amprik formüllerle gösterilebilir. Gerçek formülün diğer adı arkadaşlar molekül formülü. Amprik formülün diğer adları da basit yani kaba formül. Bir bileşiğin molekül formülü yani gerçek formülü sadeleştirildiğinde arkadaşlar basit formül elde edilir. Bakın orada bir örneğim var. Glikozun molekül formülü vermiş C6H12O6. Biz 6 ile sadeleştirdiğimizde C6H12O6 ya, formüldeki bütün elementlerin atom sayısını 6 ile sadeleştirdiğimizde geriye CH2O formülü kalır. İşte buna da ne deniyor? Basit formül deniyor değerli öğrencilerim. Evet, hemen föyümüzün diğer kısmına geçiyoruz. Yükseltgenme basamağı yani değerlik bulma. Arkadaşlar kök veya bileşikte yer alan ve değerliği bilinen elementlerden faydalanılarak sorulan elementin değerliğini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bileşikte ya da kökte yer alan ve değerliği bilinen elementlerden faydalanılarak sorulan elementin değerliğini ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Burada bilmemiz gereken daha önceden verdiğimiz bazı bilgileri hatırlayalım diyor. Bağlantı kuralım diyor. Periyodik çizelge ünitesinde kararlı bileşiklerinde 1A metallerinin sabit artı 1, 2A metallerinin sabit artı 2, 3A metallerinin sabit artı 3. Flor elementinin sadece eksi 1, oksijen elementinin genelde eksi 2, hidrojen elementinin metallerle oluşturduğu bileşiklerde eksi 1, ametallerle oluşturduğu bileşiklerde artı 1 değerli aldığını ne yapmıştık arkadaşlar? Öğrenmiştik. Bakın altında bir örneğimiz var. Demiş ki P2O5 bileşiğindeki fosforun değerliğini bulunuz. P2O5'teki fosforun değerliğini bulunuz. Peki bütün öğrencilerimiz neyi biliyorlar arkadaşlar? Oksijen bileşiklerinde genelde hangi değerliği alır? Eksi 2. 5 oksijen eksi 2'den ne yapar? Eksi 10. O zaman sıfırlamak için 2 fosfor ne yapar değerli öğrencilerim? Artı 10. 2 fosfor artı 10 yaparsa 1 fosfora ne düşer? Artı 5. Föyümüzde olmayan bir örnekle ben sizlere yazayım. Bu sefer de üzerinde yük olan bir madde alalım. Mesela P2O5 değil de PO4 eksi 3'teki P'yi sorsaydım. Bakın burada bileşik götürdü. Sıfırlamaya çalıştık. Burada ise bir kök var ve kökün toplam yükü eksi 3'e eşit olacak. Şimdi bu eksi 3 bunların tamamına ait yani. Siz bir oksijenin eksi 2 değerli aldığını biliyorsunuz. 4 oksijen eksi 2'den eksi 8 yapar. Eksi 3 kalması fosfor ne olmalı? Eksi 8'de kaçı toplarsanız eksi 3 kalır? 5'i. Demek ki fosforun değerliği ne olacak burada değerli öğrencilerim? Artı 5 olacak. Evet.
Föyümüzle devam ediyorum. Yine bir soru tarzımız var. CH3COH bileşiğindeki. Bakın bu bileşiğin iki ismi vardı. Hatırlatayım size. Asetik asit. Halk arasındaki adı da neydi arkadaşlar? Sirke asiti. CH3COH bileşiğindeki bir karbona A demiş, diğer karbona B demiş. A ve B karbonlarının değerliklerini soruyor bize. A ve B karbonlarının değerliklerini soruyor. Bakın burada parçalayarak olayı çözebilirsiniz. Mesela şurayı ve şurayı iki parça halinde ele alırsanız hidrojen ametal olan karbonla birleştiğinde artı 1'den artı 3 alır. Sıfırlamak için karbon ne yapar? Eksi 3. Bakın bir oksijen eksi 2, diğer oksijen eksi 2, hidrojen ametallerle birleştiği için artı 1. Yani burada eksi 2, eksi 2 daha eksi 4 var. Hidrojenden artı 1 gelmiş. Geriye ne kalıyor? Eksi 3. O zaman sıfırlamak için B karbonu olmalı? Artı 3. Yani A karbonu eksi 3 iken B karbonu nedir? Artı 3. Cevabımız eksi 3'e artı 3 olacak değerli öğrencilerim. Burada bir hafıza kutum var. Bileşiklerinde değişken pozitif değerlik alabilen metallerin bazıları ve aldıkları değerlikler verilmiş. Bakır ve civa. Bileşiklerinde artı 1 ya da ne alıyormuş? Artı 2. Demir, nikel, kobalt. Bileşiklerinde ne alıyormuş? Artı 2 ya da artı 3. Kalay, kurşun. Bileşiklerinde ne alıyormuş arkadaşlar? Artı 2, artı 4. Krom artı 2 ile artı 6 arasında alabiliyormuş. Mangan da artı 2 ile artı 7 arasında alabiliyormuş. Altında da bir pratik bilgim var. Değişken pozitif değerlik alabilen metallerin bileşikleri adlandırılırken bu metallerin değerlikleri Roma rakamıyla ne yapılır? Belirtilir. Tekrar ediyorum. Değişken pozitif değerlik alabilen metallerin bileşikleri adlandırılırken bu metallerin değerlikleri Roma rakamıyla ne yapılır arkadaşlar? Belirtilir. Tabi bileşik adlandırmaya doğru gidiyoruz. Bileşikleri adlandırabilmek için arkadaşlar birçok şey bilmemiz lazım. Öncelikle elementlerin türlerini ve sembollerini. Kim metal, kim ametal, sembolü ne? Başka? Sabit değerlik alanları. Biraz önce söylediğim değişken değerlik alanları. Artı kökleri. Kökleri de bilmemiz gerekiyor. Hadi bir kökleri öğrenelim. Eksi bir yüklü kökler. Föyümüz üzerinden beraber gidelim. OH eksi hidroksit, Cl eksi siyanür, CH3COO. Orada bir O daha olacak arkadaşlar. Bir O ekleyin oraya. CH3COO eksi asetat, MnO4 eksi permanganat, HCO3 eksi bikarbonat, NO2 eksi nitrit, NO3 eksi nitrat, HCO3 eksi bisülfit, HCO4 eksi bisülfat, ClO eksi hipoklorit, ClO2 eksi klorit, ClO3 eksi klorat, ClO4 eksi perklorat. Bunlar eksi bir yüklü köklerdi. Şimdi eksi 2 yüklü köklere gelelim. MnO4 eksi 2 manganat, CO3 eksi 2 karbonat, C2O4 eksi 2 oksalat, SO3 eksi 2 sülfit, SO4 eksi 2 sülfat, CrO4 eksi 2 kromat, Cr2O7 eksi 2 dikromat. Bunlar da eksi 2 yüklü köklerdi. Eksi 3 yüklü kökler biraz daha az arkadaşlar. AlO3 eksi 3 alüminat, PO3 eksi 3 fosfit, PO4 eksi 3 fosfat. Bir de artı 1 yüklü iki kökümüz var. Biri H3O artı hidronyum, biri de NH4 artı amonyum. Arkadaşlar H3O artı yani hidronyum hidrojen demektir. Biz kök kök bileşiklerinde her zaman artı yüklü kök olarak amonyumu kullanırız. Bileşik adlandırma kurallarına geldiğimizde onları da ne yapacağız değerli öğrencilerim, sizlerle birlikte görmüş olacağız. Evet, bir hafıza kutum var. Hidrojen eksi 1 değerlik aldığında hidrür, kükürt eksi 2 değerlik aldığında sülfür, azot eksi 3 değerlik aldığında nütrür, fosfor eksi 3 değerlik aldığında fosfür, karbon eksi 4 değerlik aldığında nasıl okunuyormuş değerli öğrencilerim? Karbür diye okunuyormuş. Peki o zaman dersimize neyle devam edelim değerli öğrencilerim? Bileşiklerin adlandırılma kurallarıyla devam edelim.